Merve dokunmazlık oyununda minderle oynarken yani basketboldan gelen bir dirsek hareketiyle ben minderle itmeye çalışıyorum. Dirsek hareketiyle gözümün hemen kenarına bir darbe aldım onun tarafından. Ve gerçekten hani hiç sesimi çıkarmadım ama onun olmasına rağmen hiç durmayıp beni hala havuza, ben canavliyle canım yandı, bir görmeye çalışıyorum ne oldu diye. Canavliyle boğuşuyorum kendimi, beni hala havuza itiyor. Oyunun kuralı diye sesimi çıkarmadım, okey dedim. Daha sonraki oyunda yani yine oyunla ilgili bir münakaşaya girmek varken ben bir hareket yapacağım zaman yine beni dirseğiyle itmesi, yine koluma darbe aldım ve gözüm de mor, kolum da ağrıyor. Bunun rövanşını alacağımı İlayda ile ona haber gönderdim. Dedim ki Merve'ye söyle, ben dedim bütün bu münakaşalı oyunların dışında parkurda ona dedim cevabımı vereceğim.
Merve'nin mi? Ben de Duygu'dan özür dileyeceğim. Duygu nerede?
Böyle kırıp dökerek, yıkıp işte ezmeye çalışarak değil, parkurdaki hızım ve sonundaki bitiriciliğimle ona cevabını vereceğimi söyledim. İlayda da sağ olsun bunu ilet demiştim, kesinlikle iletmiş. Merve de onun cevabını kendisinin vereceğini söylemiş galiba, öyle bir şey söyledi İlayda. İnşallah cevabını verecek kadar vakti olur.
Futbol oyunu olduğu için heyecanlıydık dün. İlk defa bir spor oyunu oynadık Survivor'da. Bizim takım da gayet iyiydi. Steven zaten inanılmaz bir futbolcu. Baran da çok iyi performans gösterdi. Ben de kendime güveniyordum ama kumda beklediğim gibi olmadı işler. Kumda çok daha zordu.
Sergen de iyi çocuk diyoruz ama bize laf atıyor
Ayşe'yi kızdırdılar dün.
Yok.
sürekli.
Onun dili uzadı.
Ay Sergen'e çok şaşırdım.
Evet, o da bir...
İkidir şey yapıyorum. Bir dahakine ona da laf yapıştıracağım yani.
Ne dedi Sergen orada, ben duymadım.
Şey dedi.
Allah aşkına Çağrı'nın sevincine bile baktınız mı hiç? Adamın sevinci bile normal değil ya.
Sergen seremonide nasıl?
Evet aynen.
Ben
Dün İsmail Balaban sevinirken kim neydi?
Sevindik mi, üzüldük mü artık bilmiyorum ama Hanzade'nin ağlaması beni çok yıprattı gerçekten. Hani gerçekten tatlı krizlerine çok giriyor adada. Acayip tatlı yiyormuş. Gelmeden önce anlattı bize adada çok kez.
Dün akşam futbol oyunun ödülünü gördüğümde o benim mesela gerçek hayattaki bir akşam yemeğimdi yani. Tatlı, o şeker koması, yani şeker krizimi alacaktı ve kaybettiğimizde çok üzüldüm. Çok üzüldüm çünkü çok canım çekti. Dediğim gibi karnım çok aç, yani gözüm de çok aç. Hiçbir zaman doymuyorum. Burada doymak nedir unuttum. Yani yediğimiz şeyler sadece o an biraz böyle mideye bir şey göndermiş oluyoruz. Doymak benim için o demek değil ve ben doymak neydi unuttum. Bugün performans var. Şu performans şeyimizi de bir kıralım bugün ya.
Çok yorgun hissediyorum.
İkisini de alalım.
Ben ilk başta yani ilk performans oyunu gerçekten hiç şey yapmak istemedim. Kendimi fazla şey yapmak istemedim. Ama bundan sonra performansın önemi, yani performans oyunun önemini anladım ve artık bundan sonra biraz daha böyle sağlam bir şekilde, yani ciddi bir şekilde oynayacağım ki o ödül de yani o kolyeye sahip olmak istiyorum.
Performansı hem kızlarda hem erkeklerde alacağız inşallah arkadaşlar.
Bugün aynen alalım.
Yeterse yeter ya, şımardılar iyicene. Yeni geldi, yok misafirperver yok, çat çut.
Kim?
Yeter.
Sergen mi?
Sergen de Gonca da.